Merhaba arkadaşlar. Bugün e, havalar ısınmadan e, kış çorbası yapayım dedim. Değişik bir şey olsun. Hep mercimek çorbası, yayla çorbası, domates çorbası, un çorbası yapacağım bugün. Ama hmm, un çorbası da neymiş demeyin. Gerçekten çok lezzetli bir tat.
Tavuklu değil mi?
Evet, tavuklu. Tavuk suyu, tavuk. Malzemelerimiz bir yemek kaşığı tereyağı, dörtte bir zeytinyağı, iki but haşlayıp didek, didiklediğim e, tavuk var. Kalça tavuk. Karabiber, altı bardak tavuk suyu, üç diş sarımsak, dört e, yemek kaşığı da un var. Malzemeler bunlar. En sonunda üzerine gene biraz tereyağında nane eritip koyacağım. Bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Zeytinyağımızı koyduk. Isınmıştı tencere tabii. dört yemek kaşığı unu koyduk. Bunu böyle unun kokusu gidinceye kadar kavuruyoruz. Un helvası gibi. Çok değil ama onda çok kavruluyor ya.
Epeydir çekim yapmıyoruz Leyla Hanım.
Evet, <laughs> özledik. Sabun yapımıyla uğraştık ya, bunu
Evet.
ihmal ettik.
İhmal ettik. Haklısın.
Hangisi güzel? Sabun mu, yemek mi?
İkisi de güzel.
Keyifli değil mi sabunda?
O da keyifli, evet.
Bakalım bunlardan sonra hangi hobiyle uğraşacağız?
Onu iyice kavuruyor muyuz?
Kavuruyoruz, evet.
Peki.
Bundan sonra şey koyacağız.
İyice kavrulması lazım değil mi?
Evet.
Tavuk suyuna yapacağız değil mi bu çorbayı?
Evet, tavuk suyuna.
Haşladığımız tavuğun suyunu kullanıyoruz.
Tabii.
Oh, çok güzel oldu.
Geçen gün yaptım ya.
Geçen gün et suyuna yapmıştın ama galiba.
Evet, şimdi dedim aslında tavuk suyuna daha lezzetli oluyor da tavuk suyu yoktu. Et suyuna yaptım. Ben bazen ne varsa o yemeği yapıyorum. Ama bu çok.
Bu, bu ne varsa o yemeği değil, değil mi?
Değil değil, yok, bu güzel bir şey yani.
Ha, bu.
<laughs> Ne varsa o değil. Şimdi en şey kısmına geldik. Bunu bir taraftan koyarken bir taraftan da hızlı hızlı karıştırmamız lazım topaklanmasın diye.
Ben gelemiyorum, kamerayı bırakamıyorum.
E şimdi evet.
Birinci bardağı koyduk.
Koyduk. İkinci bardağı koyduk. Üçüncü bardağı koyduk.
Üçüncü bardağı koyduk.
Hatta çırpma teliyle yapacağım.
Dördüncü bardağı koyduk.
Sen say.
Vallahi sen patlatmazsan ben patlatacağım şarkıyı. Kimse videoyu seyretmeyecek ondan sonra.
Herkes kaçacak.
O beş oldu. Bir bardak daha mı koyacağız?
Biraz şey olsun, koyulaşsın bakıyorum.
Beş bardak koyduk şu anda.
Evet, ihtiyaç hissedersem koyacağım. Böyle karıştırıyoruz bunu. Tarhana gibi. Sürekli başında duracağız.
Topaklanmaması lazım değil mi?
Evet. Aha.
E bu arada neler yaptınız Leyla Hanım? Uzun süredir dışarıda çıkamıyoruz pandemiden.
Değişik bir şey yok. Hayat rutin geçiyor.
Değişik bir şey, sabun yaptık değil mi?
Evet. Sabun yaptık. İşte <laughs> örgü kakaladım.
Çanta yaptık.
Ay evet, işte başka yürüyüş yaptık fırsat buldukça, yasak olmadıkça. Yani rutin geçti genelde işte. Herkes gibi sıkıntılı bir dönem. Ne zaman da bitecek bilmiyorum. Ben çok sıkıldım çünkü. Hiç kimseyle görüşemiyoruz.
E hadi bir tatlı şu türkü, şarkı. Hazırlanmadın mı ya?
Hazırlanmadım.
Olmaz ama. İnsan hazırlanır, video çekeceğimizi biliyorsun.
Yo, bilmiyordum. Ani karar verdim.
Sürpriz mi oldu?
Evet. Biliyor muyduk? Öyle bir planımız yoktu.
Geçen gün bir seyircimiz yorum yapmış.
Hmm. Ne diye ben okumadım.
O demiş, o demiş, bayanın sesi demiş çok güzel ama demiş, erkeğin sesi çok berbat demiş. Kulaklarımı tırmaladı demiş.
Aa, niye öyle demiş ya? Çok mu kötü çıktı?
Vallahi bilmiyorum, benim sesim çok kötüymüş. Ben de ona inat şimdi bir şey söyleyeceğim. Şarkı, türkü söyleyeceğim.
<laughs> Hadi söyle Ferih.
<laughs> Yok.
Söylesene. Şöyle bir dörtlük söyle.
Yok. Vazgeçtim. Hazırlanayım diğer videoda.
<laughs>
Ajdar gibi sesim var ya.
Ha şey söyle bir söyleyebilirsin. Neydi o, ne söylüyor? Ne? Limonlu bir şey söylüyordu.
Aman git Allah aşkına ya.
Neydi ne? <laughs> Sen ancak onları söyleyebilirsin de pardon da işte.
Peki.
<laughs>
Sağ olasın ya. Teşekkür ederim.
Ay. Ama yani şimdi kabul etmek lazım.
Yani ses var, ses var diyorsun.
Yani.
Yani aslında bir düet yapsak senle biz.
<laughs>
Hazırlanalım da bir düet yapalım ya.
Atışma olsun, atışma.
Atışma olsun.
Hmm.
E hadi yok mu Leyla bir şarkı türkü?
Ya yok, gelmiyor valla. Hava da kapalı, yağmurlu böyle.
Hava da kapalı, yağmurlu.
Neyse, kimsenin şeyini düşürmeyelim de. Moralini. Evet, bu koyulaşıyor gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Biraz bir kaynar gelsin, öyle bırakacağım karıştırmayı. Tuzunu, karabiberini koyacağım. Tavuklarını, sarımsağını.
Sarımsağını koyacağım.
Evet. Hatta sarımsağını şu anda atabilirim.
Bu arada sarımsağını koydum. Kaç dişli? Dört diş sarımsak vardı onun içinde.
Evet. Rendelenmiş sarımsakları attık. Bak gerçekten çok lezzetli oluyor. Muhakkak deneyin.
Deneyin, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben denedim.
Vallahi kolay kolay beğenmez yemek. Ee, seçicidir o konuda. Tanıyan bilir. Eğer beğeniyorsa Ferih Bey, o yemek lezzetli demek.
Ya neymiş? Ben beğeniyorsam lezzetli demekmiş.
Evet.
Ya. Her ne kadar sesim karga gibi çıksa da
<laughs> Estağfurullah.
ya ne biçim bir...
Her yemeği yemez. Herkesin yemeğini yemez. Her yemeği beğenmez.
Yok ben ben takıldım ya. Ne hain bir seyirci.
Ay sen de ne kadar şeysin. Aa, o olsun.
Direkt direkt söylemiş, bari insan biraz yumuşak yumuşak söyler.
Bak şimdi olumlu o eleştirilere de olumsuz eleştirilere de açık olacaksın.
Ya tam her eleştiriyi açığız da
Evet, o zaman şey yapma. Bozulma. Evet, bu böyle.
koyulaşmaya başladı değil mi?
Evet. Aha. Böyle krema gibi. Biraz istiyor. Koyacağım ben onu da.
Evet. Altıncı bardak suyumuzu mu koyduk?
Evet. Çok şey oluyor çünkü. Biraz da bekleyince de koyulaşıyor zaten.
Evet.
O yüzden altıncı bardak suyu da koydum.
Altıncı bardak suyu da koyduk. Kaynamasını bekliyoruz şimdi. Bu arada biz de hasbihal edelim dedik ama bugün de nedense aklımıza bir şey gelmiyor. Karabiberimizi
Evet, karabiberimizi koyduk.
Tuzumuzu mu koyuyoruz? Ne kadar?
Evet, şöyle evet, bir tatlı kaşığı dolu değil, az.
Bir tatlı kaşığı. Tamam, yarım tatlı kaşığı tuz koyuyoruz.
Şimdi o kaya tuzu öğütülünce daha fazla olur çünkü. Onu da koyduk. Diktiğimiz tavuklarımızı da koyduk. Lezzeti neye benziyor?
Lezzeti şeye benziyor. Ha, neydi o?
Kelle paça çorbasına benziyor.
Kelle paça çorbasına benziyor.
Evet. Aha.
Şimdi tavuk paça çorbasına benzeyecek herhalde. <laughs>
Evet arkadaşlar, böyle üç taşım kadar kaynayacak. Un kavruldu, tavuk haşlanmış, tavuk suyu zaten hani böyle uzun uzun pişecek bir şey yok içinde. Sadece birbirine e, tatlar kaynaşsın diye üç taşım kadar kaynatacağım.
Çok da basit bir yemek değil mi?
Basit, evet, basit. Sadece şu karıştırma şeyi uzun sürüyor işte.
Basit. Basit ve lezzetli. Evet, şimdi kaynıyor değil mi Leyla Hanım?
Evet.
Tamam, kapağını kapatıyoruz.
Şöyle kısayım.
Kapatalım kapağını. Tamam. Ne kadar süre?
Şöyle ya, bir dakika daha falan olsun yeter.
beş dakika diyelim. Oo, ne biçim kaynıyor.
Arada bir şöyle yine karıştıralım. Ye beni, ye, iç beni, iç beni, iç beni diyor. Yani yapın. Sürekli yapacaksınız, inanıyorum.
Evet. Beğenmezseniz her türlü yorumu yapabilirsiniz.
Evet.
Ama benim sesimle ilgili yorum yapmayın. Çok gocunuyorum.
Çok alınmış yani. <laughs> Evet, çorbamız oldu.
Evet, şimdi buna tereyağı yapacağım.
Nefis de görünüyor. Hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Tereyağını
Şimdi üzerine koyacağımız tereyağında naneyi yakacağız.
yakacağız.
Evet.
Nane ne kadar? Bir avuç mu?
Şöyle iki tatlı kaşığı kadar. Nane çok sevenler bol koysun.
Ona kırmızı biber koysaydık.
Koyacağım.
Karışıyorum işinize ama Leyla Hanım.
Karışmadan olmaz. Senin işin bu.
Peki. Ya az mı geldi?
Ya bu, bu yağ keyfe keder. İsteyen bol koysun, isteyen az yağlı koysun. Bunlar şey hani keyfi olacak şeyler.
Damak zevki.
Evet. Şöyle biraz da koyduk.
Kırmızı biber tatlı değil mi koyduk?
Tatlı tatlı.
Keşke acı olsaydı ya.
Acı yoktu Ferih Bey, pardon.
Ya yine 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 fırça yedik. Yine yedik fırçayı.
Şeyden memnun olmuyorsun ya. O olsaydı.
Yine yedik fırçayı. Biraz da zeytinyağı mı koydun?
Biraz koydum evet, şöyle daha kıvamlı olsun diye. Tamam, bu da hazır.
Ben kaşınıyorum fırça yemeye. Ne yapayım?
Yani ne yapayım? Zor tutuyorum kendimi. Susayım diyorum ama.
Olmuyor.
Yani.
Hayır, tutamazsın sen. Evet, şimdi çorbamız hazır. Servise mi geçtik Leyla Hanım?
Evet.
Oo, çorbaya bak be.
Bütün mesele damlatmadan koyabilmekte. <laughs>
Yarım daha.
Hı? Bir daha mı koyayım?
Yarım yarım.
Tamam. Şöyle etinden de koyalım. Yeter mi bu kadar?
Hı, yeter.
Ben bol kepçe olduğum için.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şöyle nanesini.
Cos bol koyunu. Oh. Bir
Afiyet olsun. Böyle süsleyecektim şeyle. Kürdanımla. Bulamadım.
kürdanın kalmadı.
Evet.
Yukarıdan aşağıya bırak şöyle. Oo.
Evet. Şifa olsun.
Yukarı kaldır, bırak aşağıya.
Evet, sıçrar ya, o yüzden.
Çok güzel oldu.
Evet.
Tamamdır.
Hadi gel bunu yiyelim. Ondan